Şu an mezarlıkta.
Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar.
Mezarlıkta video çekeceğiz.
Evet.
Ee, olaylar varmış.
Arkadaşlar eğer video istiyorsanız devamlı yazın yorumlara. Çok güzel pusular yapacağız yani denize menize gireriz.
Like atın, abone olun.
Yapacağız.
Arkadaşlar çok güzel pusular yapacağız.
Daha neler yapacağız?
Evlere zarar vereceğiz. Araba bizim o gelir benim arabam tekerleğini patlatır. Ben gelirim onun babasının arabasının tekerleğini patlatırım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok soğuk.
Harbiden. Fark etmiyor.
Beğenin bu videoyu izleyin arkadaşlar.
Bu videoya bin beğeni gelirse daha çok videolar yapacağım.
Evet arkadaşlar, gel kameraman. Ya. Evet kameraman.
Siz şunu alın bir.
Kamerayı
Kameraman düzgün tut.
gel kameraman. Kameramanımız arkadaşlar.
Böyle ben
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar mezarlıktayız cidden de. Altı kameraman. Bol bol abone olun arkadaşlar.
bol bol abone olun bak.
Videoların
Arkadaşlar gelin.
Bu seri video, bu devamı gelecek.
devamı gelecek. Evet arkadaşlar. Evet.
Kötü kötü şeyler görmeye başladım ha.
Sus lan.
Arkadaşlar gelin kameraman.
Abi vallahi susun ha, ben size söyleyeyim, çok değil.
Evet arkadaşlar.
Evet kameraman çok.
Buraya on bin like gelirse daha çok güzel videolar gelecek. Kışkırtma videoları gelecek.
Arkadaşlar vallahi bu videoyu izleyin.
Arkadaşlar bu videoya bin like gelsin, çok çılgın şeyler gelecek. Hele bin like gelsin ama.
Evet arkadaşlar. O soğukta dükümanda yüzeceğiz. Ne bileyim pusu, pusu videoları gelecek arkadaşlar.
Ne dökümanı? Gireceğiz markete, ablaları kızdıracağız, her şey yapacağız yani.
Hayır öyle değil.
Bir sürü video gelecek arkadaşlar.
Bir sürü çılgın çılgın.
Sadece sizden istediğimiz kanala abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın.
Videoyu beğenin.
Videoyu da beğenin.
Tümünü açın, tümünü.
He, pusu videosu gelecek. Ne isterseniz yazın, yoruma çökün. Sadece bize bırakın geri kalanını.
He. Siz bize bırakın, bize yani.
Aynen.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ama bol bol yorum yapın. Sizin için çok güzel şeylere katlanıyoruz bak. Çok kötü şeylere katlanıyoruz.
Bizim için çok güzel şeyler. Arkadaşlar şu an ısınmaya başladık. Kötü kötü şeyler görmeye başladık. Hadi bakalım bismillah.
Sus lan sus. Oğlum sussana lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Kez bir patlatırım bunu.
Allah Allah. Allah'ım yarabbim bak kalbim kalbim. Tamam Yasin.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu
Şuraları çeker misin kameraman?
Kameram
Bakın Cemil arkadan geldi. Sahte.
Lan lan çok kötü şeyler.
Kamerayı düzgün tut, kamerayı düzgün tut. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar geliyor bu.
Evet kameraman dur şimdi.
Kaç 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 dışarıda dışarıda.
Düzgün tut kameraman.
Geldiler geldiler. Kaç kaç geldiler. Ver kamerayı ver.
Geldiler.
Çok şeyler oldu.
Aa, çok bir şeyler oldu arkadaşlar.
Ver kameraman. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Adem kardeşimize güzel bir kış kışkırtma yaptık.
Korkuttuk yani. Pusuydu.
Korkuttuk. Daha pusu videoları da gelecek arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Yorumlara çıkın arkadaşlar bu videoya. bin like gelirse
Bizi çek.
bir gece ormanda video çekeceğiz.
Kamerayı bana ver. Konuş.
Evet arkadaşlar. bin like gelirse net bak, bin like gelirse bir gece ormanda kalma videosu gelecek. Pusu videolar gelecek. Mangal videolar gelecek. Ne bileyim bir sürü çılgın şeyler sizi bekliyor. Yeter ki bin like gelsin. Yorumlara çökün, kanala abone olun.
Ar Arka.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda bir dahaki videoda ha?
Bir şey oldu mu? Bir şey var mı?
Evet arkadaşlar görüyorsunuz bak. Bir şey var mı lan?
Başım çok ağrıyor.
Bir şey var mı?
Evet arkadaşlar bak gördünüz mü, korkutucu oldu.
Ah. Ah.
Bir şey var mı? Bu kendine Ha.
Çok ağrıyor başım. Ah.
Evet arkadaşlar.
Tamam tamam sakinleştirin, buradan uzaklaşak.
Buradan uzaklaşıyoruz. Bir dahaki bir bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar.
Tut kamerayı bana. Arkadaşlar ben size hesap kimde videosu da çıkarttıracağım arkadaşlar.
Aa, çok acıyor.
Çipa'ya gideceğiz, hesap kimde oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Ee, çok çılgın videolar geliyor.
Evet arkadaşlar.
Neden bu videoyu beğenin, tümünü açın.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Her Hoşça kalın arkadaşlar, kendinize bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bin like gelsin sadece.